Değerli ceviz sevdalıları, yine burada da hızlı bir geçiş yapacağım. Çünkü defalarca tekrar ettik. Üçüncü yılı bitmiş olan bir ağacımızı e, şekil budamasını yaptık düşünüyorsunuz. Bu da dördüncü yılı bitmiş bir ağacımız. Bakın burada ana taşıyıcı dallarımız var. Burada da bir obur sürgünümüz meydana gelmiş. Burada da bir ikinci kat oluşumu devam edecek. Şimdi yapacağımız şu: bir, şu obur dalımızı alacağız. İkincisi, şurada ikinci katımıza yol verebilmek için şurada yine harici sürgünlerimiz var. Bunları bırakırsak bunlar ilerleyen zamanda direkt şu ana taşıyıcıların üzerine doğru basacak. Birinci katta ikinci katımız arasında en az iki metre mesafe bırakmamız gerekiyor. Bunu unutmayacağız. Ondan sonra yapacağımız işlem, bu artık bizim e, meyve potansiyeline sahip gen sürgünümüz. Burada yapmamız gereken sert kesim yapmayacağız. Sert kesim yaparsak bu şekilde çatallanma yapacak. Burada yapacağımız çok hafif uç kesimleriyle birlikte şuradan dört beş santimlik uç kesimleriyle birlikte alttan yukarı şuranın yan dallarla dolmasını, yan meyve dallarıyla dolmasını e, sağlayacağız. Bir dahakine tekrar çekim yaptığımızda aynı ağaçta farkını göreceğiz burada. Bakın şurada özellikle taşıyıcıyı bırakmışız. Bu dal bunun üzerine basıyor.
En önemli.